Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gez Alacar, DW Haber'e hoş geldiniz. Gündemde CHP lideri Kılıçdaroğlu'yla İletişim Başkanı Altun arasındaki tartışma var. Kılıçdaroğlu seçim manipülasyonu skandalına karışmış, Cambridge Analytica'ya işaret etti. Son uyarımı yapıyorum dedi. Altun ise iftira ve hedef gösterme yanıtını verdi. Peki Kılıçdaroğlu'nun son uyarısını yaptığı konu ne? DW Haber başlıyor ama önce günün diğer konu başlıkları var sırada. Cumhurbaşkanı Erdoğan memleketi Rize, AKP'nin kalesi olan illerden. Kentte sel felaketi ve çevre eylemleri oldu. Peki seçmenlerin talepleri ne? Oy verecekleri partiyi neye göre seçiyorlar? Bir yanda depremin yok ettikleri, diğer yanda seçimler. DW Haber depremin vurduğu kentlerden Hatay'da. Kentteki ihtiyaçları, sorunları ve seçime nasıl gidildiğini aktaracağız. Gazetecilere yönelik operasyonlar birbirini izliyor. Geçen hafta 4 gazetecinin tutuklanmasının ardından ikinci bir operasyon daha düzenlendi ve aralarında gazetecilerin olduğu 17 kişi gözaltına alındı. Basın İş Sendikası'na göre son bir yılda Kürt basına yönelik gözle görülen büyük bir baskı var. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun iletişim başkanı Altun'a Cambridge Analytica'cılık oynamak sizin kapasitenizi aşar çocuklar sözlerinden sonra arama motorlarında hareketlilik başladı. Dünden bu yana Cambridge Analytica en fazla aratılanlar arasında yer alıyor. Ne olduğunu, seçim manipülasyonu skandalını ve tabii ki 14 Mayıs'a ne gibi etkisi olabileceğini aratıyor kullanıcılar. Peki Kılıçdaroğlu'nun son uyarım demesinin arkasında ne var?
Tercih var. Onları
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Altun için Cambridge Analytica'cılık oynamak kapasitenizi aşar ifadesini kullandı. Peki bu çıkış ne anlama geliyor? Cambridge Analytica skandalı 2018 yılında 50 milyon Facebook kullanıcısına ait verilerin usulsüz kullanıldığının ifşa olmasıyla patlak verdi.
Donald Trump'ın seçim kampanyasını yürüten ekibin Facebook'tan verileri alarak, bu Facebook verilerini kullanarak seçmenleri, Amerika'daki seçmenleri belli bir yönde oy kullanmaları ve yalan haberlere ilişkin yönlendirmeleri içeriyor.
Yönlendirme için dezenformasyon da içeren videolar, fotoğraflar kullanılıyor.
Buradaki klasik örnek şu: bir adet şeyseniz, muhafazakar Amerikalıysanız size LGBTİ hakları ilgili bir reklam gösteriyor ve siz de birden sinirleniyorsunuz ve oy vermeye gidiyorsunuz. Duyguların manipüle edildiğini iddia ediyorlar gösterdikleri videolarda.
Cambridge Analytica, 2016 seçimlerindeki Rusya müdahalesine dair ABD'deki soruşturmanın da parçası.
Kılıçdaroğlu'nun bunu dile getirdiği hususta İletişim Dairesi Başkanlığı'nın bir takım verileri kullanarak kararsız seçmenleri ya da Millet İttifakı'na oy verecek seçmenleri etkileyerek bir yönlendirme yaptığı yönünde.
Kılıçdaroğlu'na yanıt veren İletişim Bakanı Altun'sa suçlamaları yalanlarken biz milletimizin emrindeyiz. Milletin iradesi bizim için kutsaldır. Liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a güveniyoruz. Türkiye yüzyılı ideali için çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Faruk Çayır'a göre Altun tarafından yapılan bu açıklamada sorunlu.
Biz devletin çıkarlarını gözetiriz, partiyi gözetmeyiz gibi bir şeyle başlayıp sonra tartışmasız bir şekilde yaptığı açıklamada AK Parti'yi, Recep Tayyip Erdoğan'ın ve onun politikalarına yönelik bir yönlendirme içeren de bir açıklama yapıyor. Bu seçimin açık olarak bir tarafı ve bir parçası haline getirmiş durumda kurum kendini.
Emre Erdoğan da Kılıçdaroğlu'nun Cambridge Analytica çıkışıyla sosyal medya manipülasyonuna işaret ettiğini vurguluyor.
Siyasi partilerin orada kampanya yapmalarında bir sorun yok. Bu hayatın gerçeği. Sorun üçüncü tarafların orada kampanya yapmaları. Kim oldukları belli değil, hiçbir yere kayıtlı değiller ve bir kampanya yürütüyorlar. Yanlış haber veriyorlar, dezenformasyon yapıyorlar, ajitasyon yapıyorlar, çarpıtma yapıyorlar. Bütün bunları yapıyorlar ve bunlar kontrol dışı. İşte sorun orada çıkıyor.
Türkiye'de siyasi kampanya finansmanı regüle edilmiş durumda. Siyasi partilerin gelirleri giderleri belli. Hesap vermek Cumhurbaşkanlığı kampanyalarında daha da katı. Regüle edilemeyense üçüncü tarafların kampanyaları.
Yani şu anda siyasi içeriğin %10'unu siyasi partilerin kampanyaları oluşturuyor, %90'ını da diğer içerik oluşturuyor ki orası tamamen regüle edilmeyen alan. Orada ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla devlet kurumlarından bir tanesi kendi kaynaklarını bu işe ayırmak isterse yapabileceğiniz hiçbir şey yok, görmüyoruz çünkü. Sosyal medyada kampanya yapıyorsa, sosyal medyada insanların haber yapması için para dağıtıyorsa bunu bilmemize imkan yok. Onu görmeyiz, meşru da değil aslında.
Peki bu durum Türkiye'de seçimleri etkileyecek bir etkiye sahip mi? Emre Erdoğan'a göre Türkiye'deki sosyal medya kampanyaları ile ilgili asıl tehdit insanların kanaat değiştirmesi değil. Seçim günü ya da seçimden bir gün önce veya bir gün sonra yapılacak ajitasyonlar.
Sahte pusula bulundu diyecek, sahte mühürlü. Ya da şurada oylar çalınıyor diyecek. Seçim günü bu olacak. Seçim günü insanlar zaten gerginler, öfkelenecekler. Yanlış haberlerden dolayı fevri reaksiyon verecekler. Sosyal medya bunu kızıştıracak. Çünkü seçim yasaklı orada değil ve Belki de çatışmaya gideceğiz. Yani bizim için en büyük tehdit o.
Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri 14 Mayıs'ta yapılacak ancak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turunda %50+1'e ulaşılamazsa ikinci tur 28 Mayıs'ta gerçekleşecek.
Hemen her kentte partilerin seçim yarışları son sürat devam ediyor. Özellikle liderlerin memleketleri olan illerin ayrı bir önemi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi Rize, AKP'nin ezici çoğunlukta oy aldığı partinin kalesi sayılabilecek bir il. Son yıllarda Rize sel felaketiyle karşı karşıya kaldı, çevre eylemlerine sahne oldu. Peki seçmen nezdinde bir şey değişti mi? DW Haber, Erdoğan'ın 3 Mayıs'ta yapacağı Rize mitingi öncesi seçmenlerle konuştu.
Elbette ki reisimize vereceğiz. Yapmış olduğu bütün şeyler ortada zaten, icraatlar. Ülkemizi getirdiği nokta da belli. <laughs> Yani burada geldiğim zaman, tünellere girdiğim zaman dedim ki yani Allah'ım, yani gerçekten birçok şey yapılmış ama insanlarımız nedense görmüyorlar.
Oyum. Söylemeye gerek yok. Recep Tayyip Erdoğan. Başımızdaki olduğu müddetçe durmak yok. Biz reisin iznine gidiyoruz. Gitmeye çalışıyoruz. Bak çocuklarımızın geleceği için Recep Tayyip Erdoğan.
Ben CHP'ye vereceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Tabii Kemal Kılıçdaroğlu bizim gibi bir adam. Bizden bir adam. Kemal Kılıçdaroğlu dürüst, namuslu adam. Hukuk, adaleti savunan bir adam. Bizim en temel ihtiyacımız hukuk ve adalettir. Adaletin, hukukun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz.
Ben CHP'ye vereceğim. Ortam görüyorsun da ortam hep perişan olmuş. Her şey almış başını gidiyor. Ya ekonomisi de kırık yani. Ha, ekonomisi de kırık.
Bu küresel bir pahalılıktır. Yani bu Tayyip Erdoğan'ın üstüne yıkmaya gerek yok. Her yerde pahalılık var. Avrupa'da var. Avrupa dağılıyor. Türkiye'de de olabilir böyle şeyler. Niye bunu görmüyor millet? Tayyip Erdoğan da zam yapıyor millete. Aylıklara zam yapıyor, emekliye zam yapıyor. Bunları görmüyor mu bu millet?
O da bir darbe. Nasıl 15 Temmuz darbesi, bu pahalılık da bir darbe Erdoğan'a karşı. İnşallah düzelir.
Mesela diyor Cumhurbaşkanı'na Tayyip Erdoğan'a veririm ama milletvekilliğine vermem diyor ya, var ya.
Cumhurbaşkanı oyum Tayyip Erdoğan'a ama vekil oylarım Büyük Birlik Partisi'ne.
Reisi Cumhur usta reis ama milletvekiline o isimdeki bana kalsın. Bir yerde demek eksik var. Onu da tamamlasın. Kendisi daha iyi bilir.
DW Türkçe AKP'nin kalesi kentlerden Rize'deydi. Seçmenlerle ülkedeki atmosferi ve taleplerini konuştuk. Ayrıntılı haberimizi yarın YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. 6 Şubat depremlerinin üzerinden neredeyse 3 ay geçmek üzere. Şimdi geride kalanlar hayata devam edebilmenin yollarını arıyor. Birçok kent enkazların da kaldırılmasıyla devasa meydanlara dönüşmüş durumda. İş alanları ortadan kalktı, okullar yıkıldı. Ve ülke seçime giderken aslında deprem illeri bambaşka bir şekilde seçime gidiyor. DW Türkçe muhabiri Alican Uludağ bir kez daha deprem bölgesinde. Alican
Evet Gezal, depremin en fazla vurduğu yerlerden olan Hatay'ın merkezi Antakya'dayız. Antakya'da aslında değişen bir şey yok. İlk zamanlar sadece yıkılan binaların kaldırılması, enkaz kaldırma çalışmaları sürüyordu. O yıkılan binaların enkazları büyük oranda neredeyse tamamı kaldırılmış durumda. Ancak ağır hasarlı binalar var ve yüzlerce, belki binin üzerinde bu şekilde Antakya'da yine depremin en fazla vurduğu Defne ilçesinde çok sayıda ağır hasarlı bina var ve enkaz kaldırma çalışmaları, yani bunları yıkımına ilişkin işlemler henüz başlamamış. Aslında Antakya ve Defne'de iş makineleri anlamında çok iş makinesi göremiyoruz. Çünkü çalışmaların durduğu gibi bir tablo var. Sadece birkaç tane iş makinesinin çalıştığını görebiliyoruz. Bunun nedenini de araştırdığımızda son bir haftada bir ihale yapıldığı söyleniyor ve bu ihale sonucunda da ihaleyi alan firmaya demiri karşılığında bu enkazları yıkmasına yönelik bir anlaşma sağlandığı ifade ediliyor. Ama henüz herhangi bir iş makinesiyle bu ağır hasarlı binaların yıkımına başlanmış durumda değil. Hatay, Antakya ve Defne bu anlamda terk edilmiş bir savaşı andıran bir ilçe konumunda ve buradaki özellikle ağır hasarlı binalardaki eşyaların tamamı neredeyse vatandaşlar tarafından çıkarılmış durumda. Burada tabii birkaç tane böyle enkaz ağır hasarlı binasından eşya çıkaranları da gördük. Hatta bir aile yaklaşık 400-500 milyarlık bir içinde eşyası vardı sağlam ve bunu sadece 8 bin liraya bir kişiye sattığını ifade edebiliyor. Çünkü oradan gelecek paraya bile ihtiyacı var. Dediğim gibi enkaz kaldırma çalışmaları Hatay'ın Antakya ve Defne ilçelerinde durmuş durumda. Yeni ihaleden sonra bu ağır hasarlı binaların yıkımına da başlanması gerekiyor ama bunun da uzun sürmesi bekleniyor. Çünkü yıkılacak binin üzerinde bina var. Vatandaşlardan bir de şöyle bir itiraz var bu enkaz kaldırma çalışmalarına. Örneğin Durumu olan bir harfiyat ekibiyle anlaşıp kendi binasını yıktırıp onun demirini satabilme imkanı olanlar ya da demiri karşılığında satma imkanı olanlara izin verilmediğini söylüyor. AFAD'ın hemen gelerek müdahale ettiği ve bunun demirine, enkazdan çıkan demire el koyduğunu ifade ediliyor. Benzer bir şekilde bir otel yıkımından bahsedildi. 2 milyon karşılığında otel sahibi bu demiri satma karşılığında anlaşmış. Ancak AFAD izin vermediği için yıkım ekibi yıkımı AFAD'ın onay verdiği şirketin gerçekleştirdiği ve paranın da yine bu şirkete gittiği ifade ediliyor.
Peki Alican, anlattıklarından yola çıkacak olursak enkaz kaldırma çalışmalarına daha yapılacak çok şey var. Peki şimdi sıcaklar başlıyor yavaş yavaş. Çadır kentlerde, konteyner kentlerde hangi şartlarda kalıyor depremzedeler? Yani barınma ile ilgili durum nedir?
Evet, şu an Antakya'da 30 dereceye yaklaşan bir sıcaklık var ve gün içinde özellikle çadırlarda kalmak çok zorlaşıyor. Çadırların sıcak olduğu ifade ediliyor. Gezdiğimiz çadırlarda bunları biz de tanıklık ettik. Çadırlara girdiğimiz zaman içerisinin çok fazla sıcak olduğunu, hani içeride durulamayacak düzeyde olduğunu gördük. Yine çadırda yaşayan vatandaşların temel sorunu su. Örneğin Küçük Dalyan Mahallesi'nde evlerin önünde çadır kurulu yerler vardı. Burada vatandaşlar 3 gündür temizlikte kullanacağı ya da kıyafet yıkamasında kullanacağı suyu 3 gündür getirilmediğini söylüyor ve susuzluk yüzünden bulaşıklarını yıkamadıklarını, çamaşırlarını yıkamadıklarını ifade ediyor. Bu da ciddi bir su sorunu yaşanıyor. Üçüncü sorun ise ekranda belki size de yansıyordur. Hatay'da ciddi bir sinek sorunu var ve ilaçlama yapılmadığı için konuşurken dahi insanın yüzüne konabilen etrafta bir sinek sayısında çoğalma var ve buna yönelik bir ilaçlama da vatandaşlar tarafından yapılmadığı dile getiriliyor. Bu da ciddi sorun. Dördüncü sorun ise tabii yaz mevsimine girilmesiyle beraber kışın kışlık giyim kıyafetleri gönderildi ama yazın yazlık kıyafet sorunu var ve özellikle çocuklar kışlık kıyafetlerle günü geçiriyor. Üzerlerinde işte tişört dediğimiz ya da kısa şort dediğimiz daha yaz iklimine uygun kıyafetler yok ve vatandaşlar özellikle yazlık kıyafet talebinde bulunuyor. Yine konteynerların kurumu devam ediyor ama tabii herkes konteynerlara geçiş sağlayamadı. Çadırlarda kalanlar da konteyner istiyor. Hatta evinin önünde konteyner kuran işte 110 bin lira karşılığında sıfırdan konteyner yapanlara da tanıklık olduk. Bu anlamda Hatay'da barınma sorunu devam ediyor, hijyen sorunu devam ediyor, yine giyim sorunu devam ediyor, su sorunu devam ediyor, ihtiyaçlar devam ediyor hala.
Peki şimdi bunca insani ihtiyacın ortasında 14 Mayıs yaklaşıyor. Bir yanda deprem yok ettikleri var, bir yanda seçim. Böylesi bir yıkıma uğrayan kentte seçim gündem olabiliyor mu peki? Nasıl bir atmosfer hakim?
Şu anda Hatay'ın gündemi seçim değil. Çünkü depremde halen hayat normale dönemedi. Yaralar sarılmadı. İnsanların barınma sorunları karşılanmadığı için vatandaşlar gündemi seçim değil diyor özellikle. Zaten kentte bir seçim atmosferi, bir hareketliliği de yok. Sadece liderlerin, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Meral Akşener'in ve iktidarın astırdığı billboardlar var. Onun dışında seçime dair herhangi bir burada işaret ve emare yok. Vatandaşlar da zaten herhangi bir kampanya kapsamında kendi işte çadırlarını ziyaret eden kimsenin olmadığını söylüyor. Bundan da yakınıyorlar. Deprem sürecinde de zaten gelip durumlarının sorulmadığını, özellikle çadırda kalanlar bunu ifade edebiliyor. AFAD'ın kontrolündeki çadır kentler ya da konteyner kentlerde bu anlamda sorun yok ama evlerin önünde kurulan çadırlarda ciddi anlamda eksiklikler var ve vatandaşlar da birinci gündemlerinin seçim olmadığını söylüyor. Peki sandığa nasıl gideceksiniz, hangi duygular altında gideceksiniz diye ben sorduğumda üç kelime söylüyorlar. Kırgınız, kızgınız ve öfkeliyiz. Bu duygularla seçime gittiklerini söylüyorlar. Örneğin konuştuğum işte bir depremzede vardı. Daha önce MHP oy verdiğini ama bu sefer İYİ Parti ve Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini söyleyen var. Yine geçmişte CHP oy verip bu seçimde herhangi bir CHP yetkilisinin gelmemesinden dolayı kırgın olduğunu ifade edebilen var. Yine iktidara oy verip bu seçimde iktidara oy vermeyeceğini söyleyen var. Çünkü herkes kendi kişisel geçmişinde bir kırgınlığı var, beklentileri var. Bunları kim, hangi parti karşılamıyorsa bu oy tercihinde bir değişime neden oluyor. Hatta sandığa gitmeyeceğini söyleyenler de az değil burada.
Teşekkürler Alican verdiğin bilgiler için. Alican Uludağ ve Ethem Tosun Hatay'da kentteki gelişmeleri YouTube kanalımızdaki haberlerimize de izleyebileceksiniz. Gazetecilere yönelik operasyonlar birbirini izliyor. Geçen hafta Diyarbakır merkezi bir soruşturma kapsamında düzenlenen operasyonun ardından 4 gazeteci tutuklanmıştı. Ardından ikinci bir operasyonla aralarında gazeteci isimlerin dikkat çektiği 17 kişi gözaltına alındı. Bu operasyonlar seçim öncesi soru işaretlerine yol açtı. Basın İş Sendikası'na göre son bir yılda Kürt basına yönelik gözle görülen büyük bir baskı var.
Geçen yıl Diyarbakır'da düzenlenen bir operasyonda 16, Ankara'daki operasyonda da 9 gazeteci tutuklandı. Halen hapishanedeler. Yine 25 Nisan tarihinde Diyarbakır merkezli operasyonda aralarında gazetecilerin de bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Şu ana kadar 4 gazeteci tutuklandı. 29 Nisan'da Ankara merkezli operasyonda da Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Dicle Müftüoğlu ve Mezopotamya Ajansı editörü Sedat Yılmaz'ın da aralarında bulunduğu 17 kişi gözaltına alındı.
Peki kritik 14 Mayıs seçimleri öncesinde bu operasyonlar ne anlama geliyor? Geçen hafta başında Diyarbakır'daki operasyonda gözaltına alınan ve daha sonra serbest bırakılan avukat Resul Tamur, birisi gizli iki tanığın ifadelerine dayandırılan Ankara merkezli operasyonun maksadını şöyle yorumluyor.
Şov yaparcasına bir operasyon düzenlemek çok da tanıklık beyanıyla ilişkilendirilebilecek bir durum değil aslında. Dolayısıyla bunu bir suç soruşturması ya da suç operasyonu olarak görmek ya da değerlendirmek de çok mümkün değil açıkçası. Elbette seçimlere doğru giderken var olan korku iklimini bir parça arttırma yönünde bir çaba olduğunu düşünüyorum.
Tamur, bu operasyonun özellikle bölgede seçim öncesi endişeyi artırmak ve hükümetin bunu propaganda amaçlı olarak kullanması için yapıldığını kaydediyor. DİSK'e bağlı Basın İş Sendikası Genel Başkanı Faruk Eren de Kürt basınının son yıllarda baskı altında tutulmak istendiğini söylüyor.
Kürt basınına yönelik gözle görülür son bir yılda büyük bir baskı var. Şimdi Diyarbakır'da 16 gazeteci, çeşitli kurumlarda çalışan, ortak özellikleri işte Kürt basını dediğimiz basın organlarında çalışmaları. Ankara'da 9 arkadaşımız Mezopotamya Ajansı'ndan apar topar gözaltına alındılar ve tutuklandılar. Aylarca iddianame çıkmadı. Daha önce hani 90'lı 80'li yılları andıran görüntüler çıktı. Hani kameralar, fotoğraf makineleri suç aletiymiş gibi sergilendi. Fotoğrafları servis edildi.
Nitekim Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü Türkiye temsilcisi Erol Önderoğlu, bu tutuklamaların basın özgürlüğü açısından Türkiye için çok kötü sonuçlar doğurduğuna dikkat çekiyor.
İşte bu toplu gazeteci tutuklamaları kötü alışkanlığı Türkiye'de tekrardan nüksedince Türkiye tekrardan en çok tutuklayan 5 ülkeden biri haline gelmiş oldu ne yazık ki. Bizim açımızdan Türkiye'de yaşayan, mücadele eden gazeteciler açısından sorun şu. Aslında kenarda bekleyen, her zaman kötüye kullanılabilecek araçların faaliyete geçebilmesi ve hukuk normlarının da bu kadar kolay bir şekilde araçsallaştırılması olsa gerek. Bizim günlük olarak, gazeteci olarak ortamı bize güvensiz kılan temel durum bu olsa gerek.
Gazetecilere yönelik operasyonlardaki gelişmeleri DW Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Türkiye seçimlere giderken bu konudaki farklı haberlerimiz için YouTube kanalımızı takip etmeyi ihmal etmeyin. Yarın tekrar burada olacağız. İyi akşamlar diliyoruz.